Merhaba, Beceri Geliştirme Testlerinin üçüncüsünün video çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Bu çözüm videosunda kullandığım etkileşimli içeriğe ve bu konuyla ilgili sizler için hazırladığım tüm dijital içeriklere açıklamalar kısmındaki linklerden ulaşabilirsiniz. Hemen sorularımıza geçelim. Yukarıdaki metinde üçgen, dörtgen, beşgen sembolleri ile gösterilen boşluklara sırasıyla hangi kavramlar gelmelidir diye bana sormuş. Evrende sürekli gerçekleşen atom patlamaları sebebiyle kendiliğinden ısı ve ışık veren gök cisimlerine nokta nokta denir. Bunlar yıldızlardır. Şimdi güneş de bir yıldız ama genel bir tanımdan bahsetmiş bana, o yüzden yıldız olması gerekiyor. Bu gök cisimleri şeklinde denilen yüksek sıcaklıktaki yoğun gaz ve toz bulutlarının bir araya gelip sıkışmasıyla oluşur. Yani bunların oluşum yerleri bulutsulardır. O zaman ikincisinin bulutsu olması gerekiyor. Cevap çıktı ama bir emin olalım. Güneş konulabilirmiş. Güneş bu gök cisimlerinden dünyaya en yakın olandır. Evet, bizim güneş sistemimizdeki tek yıldızımız güneştir. Doğru. Yıldızlar hakkında bilgi toplayan bir öğrenci grubu bulundukları bilgileri aşağıdaki gibi bize ifade etmişler. Buna göre hangi öğrencinin ifadesi yanlıştır diye bana soruyor. Duruyla başlayalım. Yıldızların yaşları göründükleri renge göre tahmin edilebilir. Evet, hangi aralıkta olduğu yaşı tahmin edilebilir. Bu doğru bir bilgi. Dünyaya en yakın yıldız Andromeda'dır. Hayır, dünyaya en yakın yıldız bizim güneş sistemimizdeki tek yıldızımız Güneş. Dolayısıyla yanlışı bulduk ama emin olalım. Yıldızlar canlılar gibi doğar, yaşar ve ölürler. Evet, onların da bir yaşam döngüsü var. Doğru, kütlesine göre, büyüklük ya da küçüklüğüne göre bu yaşam döngüsü değişiklik gösteriyor. Kubilay, çok büyük yıldızların çekirdeklerinin içe çökmesiyle kara delikler oluşur. Doğru. Emin olduk. Mehmet yanlış ifade kullanmış. Kara deliklerle ilgili verilenlerden hangileri doğrudur diye bana sormuş. Olağanüstü bir çekim kuvvetine sahiplerdir. Doğru. Birinci ifadeyi aldım. Optik teleskopların kullanıldığı gözlem evlerinden gözlemlenebilirler diyor. Bakın, gözlem evleri yeryüzünde bulunuyor. Biz kara delikleri uzayda bulunan teleskoplarla, uzay teleskoplarıyla gözlemleyebiliyoruz. Dolayısıyla bu ifade yanlış. Bunu almıyorum. Bulutsuların sıkışmasıyla oluşurlar diyor. Hayır, bakın bu yıldızların artık yaşamlarının son evresi. Burada dikkat ederseniz bulutsu dediğimiz şey bizim yaşam döngüsündeki yıldızın oluştuğu yer. Yani bulutsu baş, kara delik yaşam döngüsünün sonunda yer alıyor. Gitti. O zaman birinci ifademiz doğru.
Yıldızlar da canlılar gibi doğar, yaşar ve ölür. Bu süreç içerisinde etrafa yaydıkları ışığın rengine de değişiklik gösterir diye bana söylemiş. En genç yıldızlar en sıcak, en yaşlı olanlar ise en soğuk yıldızlardır. Buna göre genç yıldızlar hangi renkte ışık yayar diye bana soruyor. O zaman en fazla ısı ve ışık yayanlar mavi ve beyaz olanlardı. Burada da maviyi bana vermiş, B şıkkı. Yukarıdaki etkinlikte doğru ifadeler yönünde ilerlendiğinde hangi uzaylı figürüne ulaşılır diye bana sormuş. Işık yılı bir uzunluk birimidir. Yani ışığın bir yılda aldığı mesafedir. O zaman buraya geldim. Sıkışarak yıldızların oluşumunu sağlar. Yıldızlar bulutsuda oluşur. O zaman şu sembole çıktık. B şıkkı. Gezegenimizin ısı ve ışık kaynağı güneşle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bana sormuş. Orta sıcaklıkta bir yıldızdır. Doğru. Evrendeki en büyük yıldızdır diyor. Hayır. Bizim güneş sistemimizdeki tek yıldız ama evrende orta büyüklükte bir yıldız. Ondan çok çok daha büyük yıldızlar var. Yanlışı bulduk. Yıldız sistemimizdeki en büyük gök cismidir. Doğru. Gündüz görebildiğimiz tek yıldızdır. Evet, güneşin parlaklığı nedeniyle diğerlerini biz gündüz gözlemleyemiyoruz. Çiftçinin yönünü bulmasını sağlayan gök cismi aşağıdakilerden hangisidir diye bana sormuş. Gece ormanda kaybolduğumu yönümü ona bakarak bulmuştum. Daha sonra küçük ayı takım yıldızına ait bir yıldız olduğunu öğrendim diyor. Bakın bu kutup yıldızıdır ve kutup yıldızı daima kuzey yönünü gösterir. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı. Dünyanın çekim kuvveti etkisinde atmosfere giren meteorlar burada sürtünmeden dolayı ısınıp akkor hale gelerek hareketleri sırasında arkalarında ışıklı bir çizgi oluştururlar. Yukarıda tanımı verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir diye bana sormuş. Şimdi bu kuyruklu yıldız değil, bu atmosfere girmiş. Atmosfere girdikten sonra biz bunu halk arasında yıldız kayması olarak ifade ediyoruz. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı. Evet, bir video çözümümüzün daha sonuna geldik. Bir sonraki çözüm videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.